Sevgili arkadaşlar, Fenerbahçe'miz hakkında en yeni haberleri, maç önü ve maç sonu görüşlerimi bulabilirsiniz. Yeni bir kanalız. Abone olur, beğenir ya da yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Teşekkürler. Sevgili arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz dün Sivasspor'la oynadık ve 4-1 kazandık. Tabii bunda ben Fred'in ve Ferdi'nin de sakatlıktan geri dönmelerine bağlıyorum biraz da. Çünkü oyuna dinamizm kattılar gerçekten. Yalnız ben biliyorsunuz Fenerbahçe'ye geldiğinden beri Livakovic'i pek beğenmeyen, iyi bir kaleci olmadığını savunan birisiyim. Ve yer tutmalarında nasıl söyleyeyim, konsantrasyon bozukluğu var. Sadece bazı köşelere, yani kalenin köşelerine giden topları gerçekten çok iyi kurtarıyor bazen. Başka bir numarasını ben görmedim arkadaşlar. Yani yer tutma yok. Duracağı pozisyonu yani bilmiyor. Mesela oyun kurması biraz zayıf. Dün mesela yediği tek golde önündeki futbolcular birbirini yiyor bizim defansla. Forvet kaleye doğru yanaşıyor. Livakovic yerinde bekliyor. Kardeşim adama doğru hamle yapıp alan daraltacaksın. O bile yok. Yani o sezgiler yok adamda yani. Yani önceki maçları hatırlayalım. Ben Livakovic'in bana kurtardığı bir tane büyük maç söyler misiniz arkadaşlar? Yok. Yediği gollere bakın. Orta sahadan yediği gollere unutmayın. Gelen aldı, giden aldı içeriye. Üstüne aşırtma goller yedi. Yani yemediği çeşit gol kalmadı arkadaşlar adamın. Yani iyi kalecilik buysa o zaman iyi kaleci, demek ki ben yanlış söylüyorum. Benim demek istediğim şu arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki maç biliyorsunuz Beşiktaş'ta. Beşiktaş maçında inşallah kalede Livakovic olmaz. Bence kalede Livakovic'in olması çok büyük hata olur arkadaşlar. İnşallah Sayın İsmail Kartal kalede oynatmaz yani. Gerçekten söylüyorum, çok büyük hata olur ve bizim için de çok büyük bir, nasıl söyleyeyim ben, bile bile lades demek olur. Yani yazık olur. Fenerbahçe'ye yazık olur. Bizi şampiyon yapacak maçlardan biridir Beşiktaş maçı. Yani biz bu maçı da kaybedersek yani biz nasıl şampiyon olacağız ben onu bilmiyorum. Çünkü biz bir şampiyon olabilmek için önce rakiplerimizi yenmek zorundayız. Ondan sonra hakemleri yenmek zorundayız. Sonra federasyonu yenmek zorundayız. Bir de karşımızda bize rakip olarak duran Futbol takımlarını yenmek zorundayız. Yani bizimle uğraşan futbol takımları var biliyorsunuz. İsimlerini zikretmek istemiyorum. Bir de bunları yenmek zorundayız. Ya bizim işimiz zor arkadaşlar. Biz bir de gidip de böyle Livakovic, Mivakovic aşkıyla oynarsak yandık yani. Biz sezon sonunu bulamayız. Bakın çok iyi bir yerdeyiz. En yakın rakibimizde 11 puan aramızda fark var. Tamam, bir iki tane yer aldık ama toparlanmayı bilir Fenerbahçe her zaman. Fenerbahçe büyük takımdır. Fakat böyle inatla falan bu iş yürümez. Sen mesela 2-3 tane gol yemişsin, geriye düşmüşsün. Hala 4-2-3-1 oynatalım diye inat ediyorsun. Kardeşim 4-2-3-1'den başka oyun mu yok? Çift forvet koy. Çift forvet koy. Arkadan da zaten Szymański. 3 forvetle oynuyorsun. Çift forvet koy kardeşim geriye düştüğün zaman. Ona göre oyununu kur. O da yok. Neymiş efendim 4-2-3-1. Sen 4-2-3-1 ne bekliyorsun ki? Yani ne bileyim ne bekliyorsun be İsmail Hoca'ya. Bazen hakikaten kızıyorum ya. Fenerbahçeli olarak çok kızıyorum yani bazen. Zayt ısrarı, Livakovic ısrarı. Anlamıyorum yani ben. Neden yani bu ısrar neden? Zaten takımı şöyle ateşten şeylere bakalım, unsurlara kimler? Defansta Oosterwolde ile Osayi ve Ferdi, bu adamların hakkını yemeyeceksin. Bu insanlar gerçekten canla başla oynuyorlar. Ortada İsmail, Fred 10 numaralar. İrfan Can ateş gibi oynuyor. Szymański Allah razı olsun, o da 10 numara oynuyor. Sahada oynamayan zaten Tadic futbolun artık kaşarı olmuş. Yürüye yürüye top oynuyor. Bir de Edin Dzeko var. Adam yürüye yürüye gol atıyor. Edin Dzeko senin getireceğin en kral santrafordan bence yine santrafordur. O yürüse bile yürüye yürüye yine gol kralı olur arkadaşlar. Bakın söylüyorum, yürüye yürüye hiç o beğenmediğiniz Edin Dzeko gol kralı olur. Tek hatası ağır olması ama artılarına baktığınız zaman sırtı dönük oynuyor, yüzü dönük oynuyor, oyun kuruyor, ne bileyim her türlü yani adam eksiltiyor, sahte koşular yapıyor, her şey var adamda. Komple bir futbolcu. Yani santrafor. Bir tek hatası ağır olması. Onu da zaten tecrübesiyle kapatıyor adam. Bakıyorum profesör gibi herkes bir şeyler anlatıp duruyor kafasına göre. Ha, siz sahada bir tane tatlı su kurnazı arıyorsunuz, onun adı Tadic. Adam yürüye yürüye top oynuyor. Kendini fazla yormuyor. Çok şey oynuyor yani böyle. Nasıl söyleyeyim ben, göze batmadan. Ayağına top aldığımda da zaten bilekleri falan iyi. Teknik futbolcu. Orada o da milleti öyle uyutuyor yani. Tadic biraz dese ki ben oynayacağım dese Fenerbahçe'nin onuru mu? 2-3 kat artar yani arkadaşlar. Tadic çok iyi futbolcu. Fakat oynamıyor. Bak oynamıyor. Üstüne basarak söylüyorum.
Evet arkadaşlar, bakın benim üstüne basarak söylemek istediğim şey, İnşallah Livakovic Beşiktaş maçında oynamaz. Şimdiden uyarıyorum. Sonra uyarmadı demeyin. Şimdiden uyarıyorum. İnşallah oynamaz. Yoksa Beşiktaş maçını da veririz arkadaşlar. Hele hele bir de yanına Zajc alırsa zaten bittik. Yani o maçta Zajc'ı da oynatacağım derse bittik zaten. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İzleyen herkesten Allah razı olsun. Hepinizi seviyorum. Mutlu kalın. Başka diyecek bir şeyim yok.